Ben Ahmet Uğuroğlu, mühendisim. İnsanlar için çeşitli teknolojik sistemler tasarlayan bir firmanın sahibiyim. Bu tasarımları yaparken genelde insanların muzdarip olduğu konuları seçiyoruz ve o konularda çalışmalar yapıyoruz. Bugün size göstermek istediğimiz, anlatmak istediğimiz tasarım veyahut da ürünümüz R F I D Blocker dediğimiz bu kart. R F I D blocker'lar belki biliyorsunuzdur, temassız kartların dışarıdan okunmasını engelleyen kartlardır. Bu kartları cüzdanınıza yerleştirdiğiniz zaman dışarıdan herhangi birisinin sizin temassız kredi kartınızdan para çekmesi veyahut da temassız olarak başka evraklarınızı, ki bunların içerisinde kimlik olabilir, pasaport olabilir, bilgileri alıp da başka bir yerde kullanmasını engelleyen kartlar bunlar. Bunu kart olarak tasarlamamızın nedeni hem fiyat olarak ucuz olması, bu yüzden de herkesin cüzdanına girebilmesi. Biliyorsunuz R F Blocker sadece kart olarak bulunmuyor, cüzdan olarak da var fakat maalesef fiyatlar tabii çok fazla olduğu için herkesin kullanması mümkün olmuyor. Halbuki herkes de hemen hemen temassız kredi kartı veyahut da temassız bir takım kimlikler bulunuyor. Bunun için bu kartları kullanmakta büyük yarar var. Bu kartları kullandığınız zaman, cüzdanınıza yerleştirdiğiniz zaman cüzdanınızın içindeki kredi kartları veyahut da başka temassız bilgi kartları dışarıdan herhangi bir müdahaleyle okunma şansını kaybediyor. Biliyorsunuz bu okumayı genelde para çekmek için post makinalarıyla yapıyorlardı ama son zamanlarda artık bunlar da bir hayli aşama kaydetti. Artık ciddi ciddi profesyonel cihazlar kullanarak bu sefer bütün bilgilerinizi indirme şansına sahip oldular. Bu nedenle de tekrar söylemek gerekirse bu kartların kullanımı ayrı bir önem arz ediyor artık. Biz şimdi bir lokantada bir deneme yapmak istiyoruz ki birebir görebilelim bu kartların marifetini. Ben o lokantaya girerken bu kartı cüzdanıma yerleştirmiş olacağım. O şekilde para çekmeye çalışacağım ama çekmediğini göreceksiniz. Ve daha sonra bu kartı cüzdanımdan çıkaracağım ve o zaman bakalım neler oluyor. Ah, pardon, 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 pardon. Koruyucuyu içeride bırakmışım. <laughs> Onsuz yapmam lazım. Ben unuttum tabii onu. Hemen çekeyim tekrar. Evet. Evet.
Evet, çok teşekkürler. Bu koruyucu çok çok önemli. Gördüğünüz gibi R F I D kart içeride olduğu sürece hiçbir şekilde para çekilme şansı yok ki ben bunu kendim zorlayarak, üstüne bastırarak mak-, makinenin çekmeye çalışmama rağmen çekemedim. Dolayısıyla bu kartla kesinlikle güvendesiniz. Tekrar yerleştiriyorum. Bu kadar.